Vay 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 vay.
Seni ben yerim. Bravo.
Allah Allah.
Bravo.
Bu ne güzellik.
Bir alkış daha istiyorum ben.
Evet.
Galiba herkes aynı şeyi yapmak istiyor. Herkes yanaklarını sıkmak istiyor
Ya bir şey
Evet.
şu anda.
söyleyeceğim.
Biz seni öpmek istiyoruz.
Sen minnoş musun?
Evet. Sen kaç yaşındasın?
10.
Allah'ım.
Ay hoş geldin sen o ses çocuğa. Ben seni yerim.
Allah'ım. Ya bir şey söyleyeceğim.
Bize bak.
Allah aşkına bir kere daha söylesin. Evet, bir kere daha.
Ya evet.
Bir daha.
Evet.
Bir daha. Bir daha. Bir daha. İsmin ne bu arada, ismin?
Bir dakika, bir dakika. İsmin nedir?
Nazar Nurkaya.
Allah seni nazarlardan saklasın.
Nazar. Ha.
Hadi bakayım.
Amin.
Nazar.
Nazar çok güzel isim. Hadi bakalım.
Üstüme gelme inanamam. Beni ben gibi sevmedi bileyim. Bu sefer de yalancı ben olamam. Seni bir kalemde rezil edeyim. Sakın üstüme gelme inanamam. Beni ben gibi sevmedi bileyim. Bu sefer de yalancı ben olamam. Seni bir kalemde rezil edeyim. Korkuyorum sana aşktan söz etmeye ben inatçıyım. Derdim çok, dostum var, hiç dermanım yok. Ah ne zaman bu ayrılık pek yaman. Neler çektim bu dünyadan. El mi yaman ben mi yaman? Bu devirde kimse sultan değil, hükümdar değil, bezirgan değil. Bu kadar güvenme hiç kendine, kimse şah değil, padişah değil. Bu zamanda kimse sultan değil, hükümdar değil, bezirgan değil. Bu kadar güvenme hiç kendine, kimse şah değil, padişah değil. Bu devirde kimse sultan değil, hükümdar değil, bezirgan değil. Bu kadar güvenme hiç kendine, kimse şah değil, padişah değil. Bu zamanda kimse sultan değil.
Çak kız. Çak be.
Fıstık.
Ya.
Gel buraya gel. Nereye gidiyorsun?
Bir dakika ya. Abi sen abluka altına aldın.
İlk defa Murat,
Konuşacaklarımız var.
Ayıp yani.
Gel şöyle.
ilk defa bir yarışmacıyı etkileyemedin canım benim.
Ay nasıl etkileyemedim göreceğiz.
Hayır.
Ne diyor? Bu deviyi de kimse sultan. Seni ben yerim.
Hareketleri görmedin mi hareketleri? Sana böyle yapıyor.
Böyle yaptı bana.
Tabii canım, gördün değil mi sana?
Bir şey söyleyeceğim ama bir şey
Gördüm. Hem de
Ya.
söyleyeceğim. Hayır,
kucağındayken yani bir de.
Evet.
o beni sevmediğinden değil, mizansen...
Kucağına aldın, etkilenemedi.
Hayır, bir şey söyleyeceğim. Bir dakika dinle. O beni sevmediğinden değil, bayağı mizansen yapıyor yani. Klip yaptık burada ya. Yalan mı Nazar?
Doğru değil mi? Çak.
Ama bak etkilenme.
Çak, çak, çak.
Değişir.
İş ne olmuş?
Değişir.
Değişik.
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 Al.
Seni bir dinleyelim. Sen Murat'ı nasıl buldun sahnede? Seni.
Ya bırak beni sen, anlatsın kız.
Evet. Yani bu seni etkiledi mi sahnede?
Nazar çok iyiydi vallahi bak bir sürü.
Seçimini etkiledi mi seçimini?
Daha seçim yapmadı, bir dakika ya.
Hayır.
Dur dur ama kafasında belki de.
Ya sen var ya sen.
Kafasında.
Sen var ya sen.
Bir şey soracağım. Evde prova yaptın mı aynanın karşısına geçip?
Senin o
Evet.
Hani bu hareketleri falan böyle aynaya bakıp kendini izleyerek yaptın mı?
dediğinde var ya.
İzledim zaten, ablam da yardım etti.
Ablam?
Yaydım etti diyen ağzını senin yaydım.
Abim de yardım etti. Onlara da çok teşekkür ediyorum buradan.
Peki onlar nerede şu an? Nerede oturuyorlar?
Yaydım etti diyor ya.
Abim orada, ablam şeyden.
Abi yardım etti.
Abi nerede?
Abi helal olsun.
Bob Marley diyor.
Abi ne haber?
Abi buyur, seni şöyle sahneye alalım. Buyur. Abiye bir alkış.
Abi.
Al, al.
Aile çok iyi yalnız. Sibel Can'dan girdi, Bob Marley'den çıktı.
Abi Jamaika, evet direkt.
Hadise abla merhaba bu arada.
Merhabalar canım benim. Sen kaç yaşındasın?
Ben 22 yaşındayım.
Evet.
Tarık abi tanır beni.
Abi de küçük.
Ben Beyoğlu Mızıkacıları <laughs> küçükken beraber çalışmıştık. Oradan.
Hadiseyle mi?
Evet.
Ay hiç hatırlamıyorum canım benim. Ama hoş geldin.
Hatırlamıyor.
Ya hoş geldin tekrar.
Hoş bulduk. Bayağı çalıştırdık kardeşimizi biz de işte.
Çok güzel çalıştırmışsınız.
Tatlı bir kız zaten.
Ya Nazar ne olur ya bak. Abin çalışmış, abin hatırlamıyor bile.
Heh.
Evet.
Abiye kocaman bir alkış.
Nazar, canım benim.
Nazar.
Saçlarını kim yaptı?
Kuaför.
Kuaföre yaptırdı. Peki sen mi seçtin bu modeli?
Evet.
Çok güzel olmuş. Biraz bana benzemişsin.
Evet.
Evet.
Hayır bana benzemişsin Nazar. Tıpkı bensin yani şu an. Saçların lüleleri falan.
Nazar çok güzeldi.
Sen galiba bir de Fenerlisin.
Ya beğendiğimden aldım ama hem de Fenerliyim.
Güzel.
Hoppa.
Bak Hadise Galatasaraylıdır, onu söyleyeyim de yani.
Bir... Aa.
Değil misin?
Abi sen de Beşiktaşlısın.
<laughs> Evet doğru söylüyorsun.
Bak şimdi konu nereye geldi? Takımdan olmaz bu sefer.
Evet.
Olmaz tamam.
Memleketten de olmaz.
Peki sence Mustafa?
Ya bak ben...
Galatasaray, ben aslında takım tutmuyorum ama öyle.
Heh. O, sen tutma, boş ver takım sen. Sen milli takımı tut.
Ben de milli takımı tutuyorum.
Normalde Galatasaray'ı tutuyordum.
Ama zaten Fenerli değilim. Beğendiğimden aldım.
Aferin.
Öyle soyunca aldım öyle.
Peki, tamam.
Dedim.
Nazar, bir şey söyleyeceğim. Senin aklında birisi var mıydı?
Evet.
Uzun saçlı mıydı o?
Evet.
Sen onu değiştir.
Eyvah.
Onu sen direkt kısa saçlı yap. Baş harfi M ile başlasın.
M ile başlayabilir gerçekten. Baş harfi
M,
Evet, tamam.
unutabilirsin.
Olmaz.
iki tane M var tabii, M. Mustafa, Murat.
Nazar bak ben sana bir şey söyleyeyim o zaman önce. Burada kimi seçersen seç. Ama senin gerçekten uzun yıllar inşallah bir müzik kariyerin olur. Bizler de bunun böyle ilk anına tanık olduğumuz için hep çok mutlu olacağız. Vallahi sesine sağlık. Gerçekten böyle bıcır bıcır çok da tatlısın.
Teşekkür ederim.
Ama tabii ki bizi de seçebilirsin.
Teşekkür ederim.
Ya Nazar bak. Bak.
Nazara gelme. Beni seç.
Gaza gelme, beni seç. <laughs> Nazar canım benim bak ne olur.
Nazar, çok iyi düşün canımın içi.
Sana ne oyuncaklar alırım.
Aa!
Aklın almaz.
Ah! Ama bir şey etkilenmez ki oyuncaktan.
Aklın hayalin durur. Etkin. Hadisenin Barbie bebeğinden alacağım sana aynısı. Olur mu?
Gerçeği varken niye seni seçsin Barbie için?
Ya bir şey söyleyeceğim. Sen gel biz Hadiseye de gideriz seninle beraber. Olur mu?
Bak etkileyemedim.
Ne olur sen söyle ben onu şey yapayım. Ne istersin?
Bence biz artık kimi seçtiğini Nazar'ın ağzından duyalım.
Yapma. Duymamıza mı gerek var artık yani?
Ben duymak istiyorum.
Sarışın mı?
Hadise.
Allah.
Her yolu dene.
Gel, gel, gel.
Tipe bak ya.
Oh, oh.
<laughs> Yavaş.
Sesine sağlık. Çok güzel ses.
Kız. Küstüm ben sana, konuşmuyorum. Bana ne? Git. Gel gel buraya gel gel.
Yok, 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 gel.
<laughs> Allah'ım. Gel şuradan öpeyim. Bir sarılayım şöyle oh. Hadi tebrik ediyorum seni. Tebrik ediyorum.
Ya Murat gerçekten birini etkileyemedin hayatında ilk defa değil mi?